Süperek der ketye, sütarek der ketye, liderek der ketye, orgeda der ketye. Süperek der ketye, sütarek der ketye, bıralek der ketye. Oz der ketye, süperek der ketye, sütarek der ketye, Liderek der Ket'ye, Türkiye'da Eda der Ket'ye Süperek der Ket'ye, Star'ek der Ket'ye Kral'ek der Ket'ye, Türk'le Eda der Ket'ye Ve Ket'ye ser ne bütün herkesi Ne bütün Türkiyayı, ne bütün Dünyayı Veket yeseriz mi ne bütün herkesi ne bütün dünyayı ne bütün alemi veket yeseriz mi ne bütün herkesi ne bütün Türkiye'ye ne bütün dünyaya veket yeseriz mi ne bütün herkesi ne bütün dünyayı never turn all